Bir öğrenci güneş ve özellikleriyle ilgili yaptığı araştırma için tuttuğu günlüğe üç Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yandaki bilgileri not alıyor. Güneş, güneş ışınları rengi beyazdır. Güneşin iç sıcaklığı on beş milyon derece santigrattır. Güneşin yüzeyinde lekeler vardır. Güneş lekeleri hep aynı yönde kaymaktadır. Aşağıda öğrencinin çalışmalarıyla ilgili bir paragraf verilmiştir. Paragrafın boş kısımlarına verilen sözcüklerden uygun olanları tamamlayınız. Bakalım, güneş lekelerinin hep aynı yönde hareket ettiği bilgisine ulaşan bir öğrenci güneşin nokta nokta ekseni etrafında nokta nokta hareketi yaptığı sonucuna varabilir. Güneşin kendi ekseni etrafında, tabii kendi ekseni etrafında olduğu için dönme hareketi yaptığı sonucuna ulaşabilir. Dönme hareketini ve kendiyi işaretliyorum burada. Güneş lekelerinin hareketi nokta nokta güneşin nokta nokta hareketiyle olduğunu keşfediyor. Güneş lekelerinin hareket yönünün diyebiliriz burada. Burada yönünün var. Güneşin dönme yönüyle, dönmeyi yazabiliriz buraya. Dönme hareketiyle aynı olduğunu keşfediyor. Burada da aynı işaretliyoruz. Etkinliğimizi bu şekilde tamamlayabiliriz. Güneş ve özellikleriyle ilgili aşağıdaki soruları doğru olanların sonuna D, yanlış olanların sonuna Y yazarak cevaplayınız. A. Güneşin yüzeyindeki bazı bölgeler daha soğuktur. Evet, güneş lekeleri çevresine göre daha soğuktur. Doğru. B. Güneş yüzeyindeki lekeler güneşin dönme yönü hakkında bilgi verir. Hep aynı yöne kaydıkları için bilgi verir. Bu da doğru. C. Güneşe çıplak gözle baktığım, bakmamızda sakınca yoktur. Bu yanlış çünkü mutlaka filtre kullanmamız gerekiyor. Ç. Güneş kendi etrafında dönme hareketi yapar. Tek hareketi de budur zaten. Doğru. D. Güneş lekeleri güneş yüzeyindeki daha aydınlık bölgelerdir. Tam tersi daha koyu bölgelerdir. Bu ifade yanlış. E. Güneş üzerindeki lekeler hep aynı yöne kaymaktadır. Bu da güneşin dönüş yönünü belirler. Bu ifade doğru. Güneş yüzey sıcaklığı on beş milyon derece santigrattır. altı milyon derece santigrat olduğu için bu ifade yanlış. Güneş dünyanın ısı ve ışık kaynağıdır. Bu ifade doğru. Isı ve ışık yollar. H. Dünya enerjisini güneşten alır. Isı ve ışık birer enerji olduğuna göre bu da doğru. I. Güneş saat yönünde dönmektedir. Bu yanlış çünkü saat yönünün tersine dönmektedir. Güneş lekeleriyle ilgili olarak kavram haritasını dolduralım. Bir taneyi kendi doldurmuş. Hep aynı yönde kaymaktadır güneş lekeleri diyor. Burada güneş lekeleri bulunur dediği zaman o zaman güneş yüzeyinde bulunur.
Güneş lekeleri nokta nokta bölgeleridir. Koyu renkli bölgelerdir. Koyu renkli bölgelerdir şeklinde doldurabiliriz. Güneşin yapısı, dönme hareketi ve özelliklerini düşününüz. Uygun ifadeleri görselde boş bırakılan yerlere yazınız. Özelliklerinden başlayalım. Bir kere bir yıldızdır. Ee, ısı ve ışık yayar. Tabii ısı ve ışık yayınca dünyanın da ısı ve ışık kaynağıdır. Ve ışık kaynağı diyebiliriz. Yapısına gelince katmanlardan oluşur. Katmanlıdır. Çekirdek dış katmanlardan daha sıcaktır. Daha sıcaktır. Yapısıyla ilgili örneğin gazsaldır diyebiliriz. Yine yapısıyla ilgili küreseldir. Yani küreye benzer. Küreseldir. Gazsallıktan yola çıkarak hidrojen ve helyum gazlarından oluşur. Çoğunlukla tabii hidrojen ve helyum gazlarından oluşur. Helyum çoğunluktadır diyelim. Dönme hareketine gelince tabii ki kendi etrafında döner. Yönünü düşünürsek de saat yönünün tersine. Tersine döner. Bu şekilde etkinliğimizi tamamlarız. Güneşin yapısı ve özellikleriyle ilgili doğru ifadeleri kesikli okları çizerek tamamlayınız. Şuradan başlayalım. Güneş ile dünya arasındaki mesafe on beş milyon kilometredir. Bu ifade doğru. Demek ki bunu tamamlayacağız, bu kesikli çizgiyi. Güneş lekeleri ısının çekim kuvveti nedeniyle engellediği bölgelerdir. Hayır, böyle bir şey yok. Bu ifade doğru değil, yanlış diyoruz. Ondan sonra güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Evet, kütle olarak orta büyüklükteki bir yıldızdır. Bu da doğru. Güneşin üzerindeki soğuk bölgelere güneş lekeleri denir. Etrafına göre daha soğuktur güneş lekeleri. Bu ifade de doğru.
Güneş sıcak gazlardan oluşur ve küreseldir. Bu gazlar hidrojen ve helyum gazlarıydı. Küresel olduğunu zaten görebiliyoruz. Bu ifade doğru. Güneş de dünya gibi katmanlardan oluşur. Ortak özelliklerinden biriydi Güneş ile dünyanın katmanlardan oluşması. Güneş hem kendi etrafında hem de dünya etrafında döner. Hayır, güneşin tek hareketi vardır. O da kendi etrafında dönmek. Bu ifade yanlış. Güneşin yapısı katı ve küreseldir. Katı bir yapısı yok. Gazsal yapısı var. O yüzden bu ifade de yanlış. E, yukarıdakine doğru demiştik zaten. Evet, etkinliğimizi bu şekilde tamamladık. Aşağıda güneşin yapısı ve özellikleriyle ilgili bir paragraf verilmiştir. Paragrafın boş kısımlarını verilen sözcüklerden uygun olanlarıyla tamamlayınız. Güneş nokta nokta ve ışık yayabilen orta büyüklükte bir nokta noktadır. Güneş ısı ve ışık yayabilen orta büyüklükteki bir yıldızdır. Yıldızı ve ısıyı eliyorum. Güneşin şekli nokta noktadır. Bu küresel olacak. Hemen yukarıda. Ve dünya gibi nokta noktadan oluşur. Ortak özelliği dünya ile katmanlardan oluşmasıydı. Güneşin nokta nokta yönü güneş lekelerinin hareketiyle tespit edilmiştir. Bu dönme yönü olacak. Güneş nokta nokta ekseni etrafında, kendi ekseni etrafında nokta nokta yönünün tersine döner. Saat yönünün tersine döner. O zaman e, saati ve kendini de şuradan eliyoruz. Güneş de diğer gazlar gibi gaz küredir diyebiliriz. Evet, burada zaten bir tek gaz kalmış. Bir fazladan olarak büyük kaldı. O da fazlalık olarak kaldı. Etkinliğimizi bu şekilde tamamlayabiliriz. Cisimlerin uzaklıklarına göre görünümlerinin büyüklükleriyle ilgili aşağıdaki etkinliği yapınız. A. Aşağıda bazı özdeş nesnelere ait görseller verilmiştir. Bu nesnelerden uzak olanları işaretleyiniz. Burada özdeş demek de şunu kastediyor. Her bakımdan aynı. Yani bunlar aslında aynı büyüklükte ama biri uzakta olduğu için daha küçük görünüyor. Buna göre diyor uzak olanı işaretleyiniz. Bir cisim bizden ne kadar uzaksa o kadar küçük görünür. Burada deve uzak, burada da araba uzak. Aslında bunlar dediği gibi özdeş cisimler. Yani birbirinin aynısı. Ama uzakta olan bir cisim bizden daha küçük görünür. Ve güneşin büyüklükleriyle ilgili büyüklüğüyle ilgili olarak aşağıda verilen metinde boşlukları doldurunuz. Güneş küresel bir gök cismidir ve nokta noktadan oldukça büyüktür. Burada e, paragrafın içinde dünya geçtiği için dünyayı kullanıyorum. Burada ay da olabilir, dünya da olabilir. İkisinden de oldukça büyüktür.
Uzakta olan cisimler nokta nokta olan cisimlere göre daha nokta nokta görünür. Uzakta olan cisimler yakında olan, yakın olan cisimlere göre daha küçük görünür. Yukarıdaki örnekteki gibi. Bu nedenle orta büyüklükte olan, orta büyüklükte bir nokta nokta olan, yıldız olan güneşi dünyadan baktığımızda olduğundan küçük görürüz. Bu şekilde etkinliğimizi tamamlayabiliriz. Ayşe ile Selim güneşin büyüklüğüyle ilgili konuşuyorlar. Ayşe ile Selim'in konuşmalarındaki hatalı ifadeleri bulup doğru ifadeleri altına yazınız. Ayşe A'da şöyle diyor. Selim, güneş bize oldukça yakın bir yıldızdır. Bu doğru bir ifade. Güneş dünyaya en yakın yıldızdır. O yüzden doğru. B. Ayşe, güneş bir gezegendir ve bize ısı ve ışık verir. Güneş bir gezegendir dersek hatalı olur. O yüzden bu ifade yanlıştır. Doğrusu ise güneş bir yıldızdır olacak. Güneş bir yıldızdır. Sonra C'de Ayşe, güneş oldukça büyük bir gök cismi değil mi diyor. Evet, oldukça büyük bir gök cismi. Özellikle bizim geze-, gezegenimize göre. Ç. Evet, güneş neredeyse dünyamız kadar büyük bir gök cismi demiş. Dünyamız kadar dediği için burada bir hata var. Çünkü dünyamızdan çok daha büyüktür. Şöyle diyebiliriz doğrusu olarak. Dünyamızdan oldukça büyük. Zaten çapı dünyamızın yüz dokuz katı kadar olduğunu söylemiştik daha önce. D. Güneşi gökyüzünde küçük görmemizin nedeni bize uzak olmasıdır. Tabii ki bizden uzak olan cisimler ne kadar büyük olsa da uzaklaştıkça küçülür. E. Tabii ki bize uzak olan cisimleri olduğundan küçük görürüz. Yakın cisimleri uzaktakilere göre daha büyük görürüz. Bu cümlede hatasız ve doğru. Etkinliğimizi bu şekilde tamamlayabiliriz. Güneşin yapısı ve dönme hareketiyle ilgili ifadeleri uygun görseller ve kavramlarla eşleştiriniz. A. Güneşe bakmak için kullanılan araçtır. Burada bir filtre var. Gözlük, güneş filtresi. Onu işaretliyoruz. B. Güneşin üzerinde bulunan soğuk ve karanlık bölgedir. Bahsettiği güneş lekeleridir. O da en aşağıda şu şekilde eşleştiriyorum. C. Güneşin dönme yönüdür. Saat yönünün tersine, en yukarıda saat yönünün tersine yönü var. Ç. Güneşin yapısının olduğu fiziksel haldir. Gazsal yapıda olduğu için bir de gazı işaretliyorum. D. Güneş gibi ısı ve ışık veren gök cisimlerine denir. Bunlar yıldızların genel özellikleridir. O yüzden yıldız işaretliyorum. E'de güneşten enerji alarak yaşamın devam ettiği gezegendir. Bu da dünyamızdan bahsediyor. Dünyamızla eşleştiriyor. Etkinlik bu şekilde tamamlanıyor.
Güneşin yapısı ve özellikleriyle ilgili aşağıdaki sorularda doğru kutucukları işaretleyiniz. A'dan başlıyorum. Güneş dünyaya ne verir? İki seçenek var. Işık ve karanlık. Işığı işaretliyorum. Çünkü dünyanın ısı ve ışık kaynağıydı. B'de güneşin şekli hangi geometrik şekle benzer? İki olasılık var. Küresel ve silindirik. Küreseli işaretliyorum. C. Güneşe yaklaştıkça nasıl hissederiz? Soğuk, sıcak. Tabii ki güneş ısı kaynağı olduğu için sıcaklık hissederiz. Ç. Güneşe nasıl bakmalıyız? Çıplak gözle ve filtreli gözlükle. Filtreli gözlükle bakmalıyız. D. Güneş nasıl bir gök cismidir? Yıldız ve gezegen. Güneş tabii ki ısı ve ışık kaynağı olduğu için bir yıldızdır. E. Güneşin dönme yönü nasıldır? Kendi etrafında, dünyanın etrafında. Zaten dünyanın etrafında gibi bir hareketi yok. Kendi etrafında sadece döner. O yüzden bunu işaretliyoruz. Etkinliğimiz bu şekilde tamamlanıyor. Güneşin yapısı ve özellikleriyle ilgili kavramlar numaralandırılmıştır. Verilen ifadelerin sonunda boşluğa uygun kavramın yanındaki rakamı yazınız. A. Güneşin yapısının bulunduğu fiziksel haldir. Gaz hali, burada gaza bakıyorum iki numara. iki numarayı yazıyorum. B. Güneşin dönme yönüdür. Saat yönünün tersine bakalım. dokuz numarada var saat yönünün tersine. dokuzu buraya ekliyorum. C. Güneş de tıpkı dünya gibi bu yapılardan oluşur. Bahsettiği katmanlardır. sekiz numarayı buraya yazıyorum. Ç. Güneşin yüzeyinde bulunan soğuk ve karanlık bölgelerdir. Bunlar güneş lekeleri. Güneş lekeleri yedi numarada. yediyi yazıyorum. D. Güneşin şeklidir. Küresel şekildedir ya da küre. Küresel üç numarada var. O zaman üçü yazalım. E. Güneşin gök cismi olarak sınıflandırıldığı gök cisimlerine verilen addır. Güneş bir yıldızdır. Sınıflandırılırken de yıldız sınıfında sınıflandırılır. beş numarayı ekliyorum. E. Güneşin yaptığı dönme hareketine denir. Baktığımız zaman dönme hareketi zaten sadece kendi ekseni etrafında olur. O zaman bir numarayı da buraya yazıyorum. G. Güneşi gözlemlerken kullanılamayan araçtır. Burada dürbün kalmış kullanılamayan, altı numarayı buraya ekliyorum. Yumuşak G'de güneşe bakabilmek için kullanılan araçtır. Tabii ki dört numarada güneş filtresi var. dört numarayı buraya ekliyorum. Bu şekilde tamamlanıyor. Güneş ve özellikleriyle ilgili olarak aşağıda verilen cümleler doğruysa D, yanlışsa Y harfini takip ederek doğru çıkışa ulaşınız. Güneş dünyaya ısı ve ışık verir. Bu doğru bir ifadedir. Doğrudan devam ediyorum. Güneş dünyamıza diğer yıldızlardan daha yakın bir yıldızdır. Evet, en yakın yıldız Güneş'tir. Bu da doğru. Gündüz görünen tek yıldızdır bu yüzden. Güneşin yapısı katı maddelerden oluşmaktadır. Güneş hidrojen ve helyum gibi gazsal maddelerden oluştuğu için bu ifade yanlıştır. Bu durumda çıkışımız ikinci çıkıştır.
Aşağıda bazı araçlar verilmiştir. Bu araçlarla güneşe bakmak güvenli ise güvenli yazan kutucuğa, değilse güvenli değil yazan kutucuğa eşleştiriniz. Bakalım dürbün güneşe bakmak için tabii ki güvenli değil. Gözlük güvenli değildir. Büyüteç güvenli değildir. Güneş filtresi güvenlidir. Teleskop güvenli değildir. Filtre olmayan hiçbir gözlem aracı veya çıplak gözle güneşe bakmak güvenli değildir. Güneş ve göz sağlığı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başındaki göz görsellerini daire içine alınız. A. Güneşe çıplak gözle ve doğrudan bakabiliriz. Bu yanlıştır. Bunu daire içine almıyorum. Güneş gözümüz için zararlı ışınlar yayar. Evet, bu doğrudur. Demek ki bunu şöyle daire içine alacağım. C. Güneş filtresini göz sağlığımız için güneşe bakarken her zaman takmalıyız. Filtre olmadan bakılmaz. Bu da doğru. Bunu da alıyorum. Ç. Güneşe dürbünle baktığımızda gözlerimiz zarar görmez diyor. Yanlış, görür. D. Güneşi incelerken teleskop kullanabiliriz. Eğer filtre olursa kullanabiliriz. Yoksa kullanamayız. Bu da yanlış. İçerisinde mercek bulunduran gözlüklerimiz güneşe bakmak için güvenlidir. Bu da yanlış. Bizim için e, mercek değil önemli olan. Önemli olan filtre. Doğru olan iki tane ifade var bu durum. Aşağıda güneşi gözlemlemekte olan kişilere ait görseller verilmiştir. Gözlemleme şekli uygun olan kişiye ait görselin üstüne çarpı işareti koyunuz. Çıplak gözle gözlemleme olmaz. Buraya bir şey koymuyoruz. Güneş filtresi kullanmış. Aradığımız seçenek budur. Çarpı işareti koyuyoruz. Dürbünle gözlemleme olmaz. Fotoğraf makinesiyle de gözlemleme olmaz. Doğru cevabımız güneş filtresi. Bir öğrenci fen bilimleri dersinde güneşin dünyadan daha büyük olduğunu öğreniyor. Ancak gökyüzü gözlemini yaparken güneşin büyüklüğünün dünyadan bakıldığında gökyüzünde küçük göründüğünü gözlemliyor. Öğrenci günlük hayatta ise uzakta olan cisimlerin daha küçük göründüğünü biliyor. Öğrenci günlük hayattaki bilgilerine ve öğrendiklerine göre bu durumu nasıl açıklar? Öncelikle uzakta olan cisimlerin küçük olduğunu biliyor. E, güneşin de küçük olduğunu gördüğüne göre şöyle bir yorum yapabilir. Güneş demek ki dünyamızdan oldukça uzak. Şöyle diyebiliriz. Güneş büyük olmasına rağmen uzakta olduğu için küçük görünür.
Güneş ve dönme yönü ile ilgili aşağıda verilen soruları cevaplayınız. A. Güneş üzerinde bulunan karanlık ve soğuk bölgelere ne ad verilir? Bunlar güneş lekeleridir. B. Güneş lekeleri hangi yönde hareket etmektedir? Saat yönünün tersine. C'de güneşin kendi ekseni etrafında yaptığı hareketi hangi yöndedir? Bu da saat yönünün tersine. Ç. Güneşin dönme yönü nasıl belirlenmiştir? Güneşin dönme yönü güneş lekelerin sürekli aynı tarafa kaymasıyla, yani bu da saat yönünün tersinedir. Bu şekilde belirlenmiştir. Kısaca şöyle yazabiliriz. Güneş lekelerinin hep aynı yöne kaymasıyla. Güneş ve dönme hareketi ile ilgili aşağıda verilen ifadelerde boş bırakılan kısımları uygun kelimeleri yazarak tamamlayınız. A. Güneş ısı ve ışık yayan bir nokta noktadır diyor. Buraya yıldızı yazabiliriz. B. Güneşin şekli nokta noktadır diyor. Buraya küreseli yazabiliriz. Güneş nokta nokta ekseni etrafında dönmektedir. Tabii ki kendi ekseni etrafında döner. Ç. Güneşin yüzeyindeki karanlık ve soğuk bölgelere nokta nokta denir. Bunlar güneş lekeleridir. D. Dünya ile karşılaştırıldığında güneş daha nokta noktadır. Tabii ki daha büyüktür. E. Güneş nokta nokta yapıdadır. Baktığımız zaman burada gazsal var. Gaz yapıda olduğunu biliyoruz. B. Güneşe nokta nokta ile bakmak göz sağlığımız için önemlidir. Güneş filtresiyle bakmak sağlığımız için önemlidir. G. Güneşi nokta nokta ile gözlemleyemeyiz. Baktığımız zaman teleskop var burada. Teleskopla gözlemleyemeyiz. Bu şekilde etkinliğimiz tamamlanır.
Aşağıda güneşi gözlemlerken yapılan doğru davranış için gülen yüz, yanlış davranış için ağlayan yüz emojisini işaretleyiniz. Birinci davranışa bakıyorum. Güneşe bakarken gözlüğümü kullandım. Bu yanlış bir davranıştır. Çünkü gözlükle bakılmaz. Güneş gözlüğü olması ya da filtreli gözlük olması gerekiyor. Güneş filtresiyle güneş tutulmasını gözlemledim. Bu doğru bir davranıştır. Güneş lekelerini dürbün kullanarak izleyebilirim. Bu yanlış bir davranıştır. Güneşe doğrudan baktığımda gözlerim acıdı ve sulandı. Tabii ki bir daha yanlış bir davranış olduğu için bu şekilde etkinliği tamamlayabiliriz.